Merhaba, bugün otuz bir Ekim günün ilk saatlerinde Merkür Uranüs'le karşıt açı yapıyor. Merkür'ün Uranüs'e karşıt yapması gününüzü ve zihninizi hızlandırır. Yoğun tempo sizi gergin ve dağınık e, hissettirebilir. Ayrıca sinirsel kaygınızı artıran diğer e, beklenmedik olayların olasılığı da vardır. E, gözden kaçırdığınız veya acele ettiğiniz son e, zamanlardaki herhangi bir konu şimdi sizi rahatsız edebilir. Bu plan yapmak, iş anlaşmaları müzakere etmek veya sabır ve öz disiplin gerektiren herhangi bir zihinsel görevle ilgilenmek için iyi bir zaman değildir. Düşük konsantrasyon süresi ve kolayca dikkatin dağılma eğilimi bu tür alanlarda yalnızca komplikasyonlara yol açacaktır. Bu zihninizi sorumluluktan kurtarmak ve akışa uymak için daha iyi bir zamandır. Keşifler yapabilir, içgörü parıltıları deneyimleyebilir veya düşüncenizi zorlayan heyecan verici yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Sosyalleşirken dinle, dinlemek için ekstra özen göstermek hayati önem taşıyacaktır. Ayrıca şimdi düşünmeden konuşma eğiliminin farkında olun. Merkür'ün Uranüs'ün karşısından geçişi içgüdüsel olarak diğer tarafı tutmanıza ve bunun uğruna tartışmanıza da neden olabilir. Daha az ciddi konular şimdi eğlenceli olabilir ve şakalara maruz kalabilir veya başkalarına oyun oynamaktan zevk alabilirsiniz. Açık fikirli olmak önemlidir çünkü planların değişmesi e, gerekebilir veya seyahatleriniz e, kesintiye uğrayabilir bu dönemde. E, bir yolculuğa başlıyorsanız da rezervasyonunuzu iki kez kontrol etmekte fayda var veya aracınızı önceden servise götürüp kontrollerini yaptırın. Ayrıca bilgisayarınızda arıza veya elektronikle ilgili başka sorunlar yaşayabilirsiniz. E, bulmaca çözmek veya oyunlar ve bulmacalar oynamak bugün zihninizi meşgul etmenin iyi yolları olacaktır diyorum. E, ardından Ay Jüpiter ile üçgen açı yapıyor olacak. Ay Jüpiter üçgen transiti iyi duygular, mutluluk, duygusal gelişim ve kendini anlama e, getirir. E, duygularınızı sevdiklerinizle paylaşmanızı e, çok kolaylaştırır. İyi ruh haliniz ve artan popülerliğiniz bu dönemi sosyalleşmek için e, mükemmel bir zaman haline getirecektir. Daha rahat bir tutumda bu dönemi eğlence ve dinlence için iyi bir zaman haline getirir. Akşam üzeri Ay Mars ile kare açı yapıyor. Ay Mars karesi tutkulu arzularınızı karşılamak için doyumsuz bir ihtiyaç verir. Ancak dinamizm ve başarılı olmak için mücadele ruhu sizi çabuk sinirlenen biri haline getirebilir.
Kaynayan öfke, kızgınlık, sıkıntı ve duygusal patlamalar olarak yüzeye çıkabilir. Bilinçaltınızdaki düşünmeden hareket etme dürtüsü de risk alma tehlikesini beraberinde getirecektir. İncinmekten veya zarar vermekten kaçınmak için ekstra dikkat gerekir. Ee, akşam Ay Plüton ile kare açı yapıyor olacak. Ay Plüton karesi derinlere gömülmüş e, duyguların açığa çıkmasıyla zorlayıcı ve yıkıcı davranışlara yol açabilir. E, bu tür yoğun duyguları veya tepkileri kontrol etmek zordur. Ancak onları bilinçaltınızdan çıkartmak iyileştiricidir. Aile veya partnerlerle duygusal güç mücadeleleri mümkündür. E, ardından Ay Akrep Burcu'na geçiş yapıyor olacak. Duygularınızın e, tutkuya dönüşmesi mümkün. Geçmişle hesaplaşma zamanı. E, bu hesaplaşmayı yaparken kin gütmemeye dikkat edin. E, duygusal olarak da depresif olabilirsiniz. Tutkularınızın ayağa kalkıp e, duygularınızı dürtmeye e, başlaması e, söz konusu. İçinizde ne kadar acı çekseniz de geçmişin kirli hesaplarını önünüze döker, alınmamış kinleriniz var mı diye şöyle bir bakarsınız. Duygusal olarak da çok depresif olduğunuz bu anlarda öfkenizi kontrol etmek için kendinizi yersiniz. E, Ay Akrep Burcu'ndan geçtiğinde Akrep'in enerjilerinin havada hissettiğiniz karanlık bir yanı da genellikle olacaktır. Atmosfer karamsar, insanlar biraz daha ketum veya çok daha manipülatif olabilirler. Perde arkasındaki entrikalar ve kıskançlık her an ortaya çıkabilir diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.